2021 yılı Kasım ayında eğitim çalışanlarının ekonomik ve meslek sorunları, yüz yüze eğitim süreçleri, eğitim çalışanlarına yönelik şiddet ve toplu sözleşme sürecine ilişkin düşünceleri kapsayan 24 Kasım Öğretmenleri Anlama konulu bir anket çalışması gerçekleştirildi. Bu anket sonuçlarına göre durum hiç de iç açıcı değil ne yazık ki. Öğretmenlerimiz mesleğin saygınlığını kaybettiğini, eskisi gibi değer gösterilmediğini, liyakatsız kadrolaşma olduğunu düşünüyor. Ücret ve özlük hakları ile ilgili de büyük mağduriyet yaşandığını ifade ediyorlar. Ama en acısı birçok öğretmenimiz mesleki tükenmişlik yaşadığını ifade etmiş. Ankete katılanlardan azımsanmayacak sayıda öğretmenimiz meslek hayatlarında en az bir defa şiddete maruz kaldıklarını da ifade ediyor. Yapılan ankette son zamlardan sonra sizi ekonomik olarak hangisi etkiledi sorusuna sırasıyla %79,5 gıda fiyatları, %53,4 akaryakıt harcamaları, %45,3 elektrik, su, doğalgaz maliyetleri, %29,2 kredi ödemeleri, %27,8 ile kira ödemesi cevabı verilmiş. Tabii bu 24 Kasım 2021 tarihi öncesindeki zamları kapsıyor. Aynı soru bugün sorulsa cevapları muhtemelen daha farklı olacaktır. Öğretmenlerimiz insanlık onuruna yaraşır bir ücret talep ediyor. Eğitim çalışanlar arasında ayrımcılık yaratacak uygulamalara son verilmesini istiyor. Yeterli sayıda öğretmen ve yardımcı personel istihdam edilmesini talep ediyor. Sözleşmeli, kadrolu, ücretli öğretmenlik gibi çeşitlenen bu mesleğe bir kariyer meslek olarak bakılmasını ve hepsinin özlük haklarını koruyup geliştirecek, çalışma şartlarını iyileştirecek, uğradıkları şiddeti önleyecek, sorunlarına çözüm üretecek ve mesleklerinin itibarını hak ettiği yere taşıyacak bir içeriğe sahip öğretmenlik meslek kanunu istiyorlar ve bunda da yerden göğe kadar haklıdırlar.